Evet, herkese merhaba. Yağlı saç egzaması e, vardı. Zaten bu on yıldır, on beş yıldır var. E, böyle zaman zaman iki senede bir, senede bir böyle atak geçiriyorum. O atakta artık böyle yani saçımı kazıttım, denemediğim hiçbir şey kalmadı. İşte doktorlar bilmem neler. Ya, kesin çözümü buldum. Yani şükürler olsun. E, en sonunda zaman zaman şu ürünlerin hepsini kullanmışsınızdır biliyorum. E, Ketoral şampuan, krem, Dermovat losyon, şu losyon, e, Vichy'nin e, Dercos şampuanı, yine Vichy'nin diğer Dercos şampuanı. Hepsini kullandım. Yani inanın bunun dışında da kullandıklarım var. Ama en sonunda artık o atak dönemini nasıl geçireceğinizi e, söyleyeceğim sana, size. Ben yendim. E, bunu paylaşmak istiyorum. Artık siz de bununla e, bu videoyu kim izleyecekse bunların hepsini deneme yanılmayla e, yaparak değil de en doğru bilgiyle, bilmiyorum, ben yaşadığım tecrübeleri anlatacağım. Bir kere sorun şurada. Yağlı saç egzaması, hastaneye gidiyorsun. Ee, bir cildiye randevusu, muayenesi beş yüz lira en düşüğü. Devlet hastanesinden zaten gün almak mümkün değil. E, alsan da zaten sana hemen Dermovat'ı çakacak, Ketorol'ü çakacak, gönderecek. Değil abi. Yani şunu anlatamıyorsun. Benim sorunum şu zaten. Saçım o kadar yağlı ki. Ee, yani bana vereceğin herhangi bir losyon, krem, onun içeriğinde de yağ türevi bir şey var. Daha da beter azdırıyor beni. Şimdi gel de bunu doktora anlat. Yani bak, bakın egzamanız vardır filan, bunu bilmem. Benim sorunum saçımın çok aşırı derecede yağlı olmasından kaynaklı sivilce sivilce her yerinin böyle kaşıntı olması. Benim sorunum bu. E, belli dönemsel, artık mevsimsel mi bilmiyorum, psikoloji diyenler var. Herkes bir şey diyor. Belli dönemlerde atak geçiriyorum ve artık böyle saç derimi yolasım geliyor böyle. Ay, lanet olsun saçımdan da kurtulayım diyorum. Saçımı usturaya vurdum. Usturaya vurmak pek bir işe yaramıyor, onu da söyleyeyim. Sadece bu söyleyeceğim tedaviyi daha rahat uygulayabileceğiniz meniz açısından erkekler için söylüyorum. Hani en azından şu seviye yaparsanız daha rahat sürersiniz. Hanımlar için yani dediğim gibi bu size söyleyeceğim tedavinin e, saçınızın kısa olmasıyla alakası yok. Sadece daha rahat uygulayabilmek. Uzunsa çok daha zor uygulayacaksın ama gene uygulayabilirsin. Konu şu. Ketoral krem bir kere yağ türevi, yani içerisinde madde olduğu için atak geçirmiyorsan iyi gelebilir ama ataktaysan, yani ben e, videoya resimde koyacağım saçımın ne halden bu hale geldiğini, şükürler olsun. E, o öyleysen Ketoral krem daha da azdırabilir seni. Beni azdırdı çünkü. Çünkü içerisinde kremin yağ türevi bir malzeme var, madde var. Yani ben tecrübelerimi anlatıyorum. Ketoral şampuanını alacaksın.
Hemen şöyle ürünleri alıyorum. Alınacaklar. Ketoral şampuan, Ketoral kremi eledik. Dermovat, dediğim gibi atakta değilsen belki iyi gelebilir ama bu yağ türevi bir şey var ki yani ben doktora artık şey dedim. Yani bana ne yaparsan yap. Dedim ameliyat mı diyorsun, iğne mi? Bana dedim, hepsini dizdim doktorun önüne. Dedim ki bana bunları verme. Yani en sonunda bir tedavi çıkarttık. Ee, benim de araştırmalarım sonucu. Yani işi bitirenler şunlar arkadaşlar. Şu orta seviye. Bu içerisinde su olan e, deri için üretilmiş bir antibiyotik gibi bir şey. Yağ türevi bir şey değil. E, rahat sürebiliyorsun. Yani reçetem buydu benim. Bu. Bu. Şunu ekstra aldım ve Ketoral şampuan. Uygulayacağınız şey bu. Sadece bu mu? Değil. Bunları kullan gene yani sonuç alırsın ama birebir hızlı bir şekilde gerçekten kurtulmak istiyorsan yapacağın şey şu. Bir, beslenme alışkanlığını ömür boyu değil, atak geçene kadar, atak geçtikten sonra ne yiyorsan ye. Şu atağın geçirene kadar içeriden ve dışarıdan yapman lazım bunu. Yani bunları kullanman o atağını alevli söndürmeyecek. O alevi söndürmen lazım. Ne yapacaksın? Bir, bir hafta on gün, maksimum on gün yani. Bir hafta on gün yem alışkanlığını değiştireceksin. Şunlardan uzak duracaksın. İşte turşu, sarımsak, işte kızartma. Bunlardan uzak duracaksın. Kuru yemişlerin tamamı, çekirdek dahil. Bunların hiçbirini tüketmeyeceksin. Ve bunların yerine mümkünse sebze, işte, işte ne bileyim ızgarada pişmiş et olabilir. Yani kuru fasulye pilav vardır. E, mayalı gıdalardan uzak duracaksın. Alkol alıyorsan bira, alkollerin tamamından. E, mümkünse ekmeği fazla yemeyeceksin. Sadece bir hafta on gün. Yasaklılar. Bunlar işte mayalı, hazır gıda, kızartma, turşu, sarımsak e, ve yağlı gıdalardan uzak duruyorsun. Bunu bir hafta on gün yapacaksın. Ve işin formülü şurada başlıyor arkadaşlar. Tedavi nasıl uygulayacağınızı da anlatacağım. Karbonat. Bildiğin karbonat. Yani aktara gideceksin, ben karbonat alacağım. İngiliz karbonatı diyorlar. İşte yemeklere katacağım diye. Yani karbonat. Tüketilmelik karbonat. Tadı çok güzel değil evet ama ben size şunu söyleyeyim. Tedavimin yüzde ellisi karbonattı. yüzde yirmi beşi beslenme alışkanlığımı değiştirmemdi. yüzde yirmi beşi de bu e, kullandığım ürünlerdi. Yani e, dediğim gibi benim kullandığım ürünler. Bunlar Ketoral kremle Dermovat'ı ayıkladım. Çünkü zaten yağ türevi bir şey. Saçımın alevlenmesi, atak geçirmemin sebebi zaten yağ türevi saçımın çok yağlanmasından kaynaklı. O yüzden ürünler bunlar. Bu dört ürünü yani tekrar gösteriyorum. Losyon, Dekros, Dekros, Derkos ve Ketoral şampuan. Ürünler bunlar.
Bu ürünleri şu şekilde kullanacaksın. Ee, karbonatı şu şekilde kullanacaksın. Anlatıyorum. Sabah kalktın. Mümkünse bir tane haşlanmış yumurtayı çık evden abi. Yani salata, işte hıyardan bahsediyorum. Salata yiyebilirsin. Ben domates yemiyordum. İşte egzamayı azdırabilme ihtimali var diye. Ha, yesem bir şey olur mu? Zannetmiyorum olacağını. Ben bir haşlanmış yumurta yiyordum, çıkıyordum. Ee, haşlanmış yumurta. on gün yap bunu ya. Haşlanmış yumurtayı yiyordum. Bir bardak karbonatlı su içiyordum. Tepeleme çay kaşığı karbonat koyuyordum. Hafif ishal hali olabilir. Artık size kalmış. Sonra e, bunu öğlenleyin saçımı e, ilk düzeltiyorum. Başa aldım. Sabah kalktın. Kalkar kalkmaz ketoralle şampuanla, ketoral şampuanla saçını yıkadın. Bir tane yumurtanı yedin. Bir bardak karbonatını içtin. Bir çay kaşığı tepeleme suda erit. İster bir su bardağı ister bir çay bardağı, sana kalmış. İşte günlük yaşantını yaşadın. Akşam eve geldin. Akşam eve geldiğinde e, gelir gelmez Dekros şampuanlardan herhangi bir tanesi. Yani sadece yeşil alman da yeterli. Yani şu şunu çok beğendim. E, bu arada Dekros'un hemen hemen hepsini kullandım. Yani diğerleri kesinlikle sana yaramayacak. Hele ki o oil control var. Hatta onu niye koymadım buraya bilmiyorum, banyoda. E, onu kullanmıyorum. Sakın onu almayın. Yani yağlı saç egzaması olan için söylüyorum. Başka normalde belki iyi gelecek, bilemiyorum. Sakın onu kullanmayın. Ya işte saçım oralara gürleşsin bilmem ne, kırmızı şampuanını kullanayım. Sakın ha. Yani atağa geçirmek istiyorsan bunlara bulaşmayacaksın. Devam ediyorum. Akşam oldu, evine geldin. Yapacağın bu yeşil şampuanla, yani şununla saçını gelir gelmez işten yıkadın. Ee, ve günü kapatmadan önce, uyumadan önce şunu sürdün saçına. İşte saçın kısa olursa daha rahat uygularsın. Kısa değilse de hiç dert etme. Saçına sürdün. Karbonatlı suyunu aynı şekilde içtin, yattın. Sabah kalktın, yine aynı rutin. Ketoral şampuanla yıkıyorsun. Bir tane yumurta yiyorsun. Karbonatını içiyorsun. Ee, işine gidiyorsun. Akşam geldin. Dekros şampuanla yıkadın. Yani akşam yedi sekiz gibi yıkadın. Gece on ikiye kadar gene takıldın. Yatmadan önce losyonunu sürdün. Yine karbonatlı suyunu içtin. Yattın. Bu rutini tekrar ediyorsun. Bir hafta içinde bitecek. Çok hızlı bir şekilde. İki tane altın kuralımız var. Bunları kesinlikle ve kesinlikle atlamıyorsun. Saçın ne kadar kaşınırsa kaşınsın. Zaten her yeri sivilce kanıyor. Ne kadar kaşınırsa kaşınsın elini saçına değmeyeceksin abi. Değdirmeyeceksin. Çünkü saçının, saç derindekinin altındaki yağ bezleri e, dokunduğun zaman tetikleniyor. Zaten yani saçınla yemek yaparsın, öyle diyeyim. Öyle bir yağlanıyor. E zaten bu haldeyken şimdi dokunmak hiçbir şekilde çözüm olmayacak. Kesinlikle kaşımayacaksın. Ben çok böyle kuduruyordum. Böyle işte şu elimin şurası ne?
Bu kadar. Dayanamıyorsan o da yani. Saçına hiçbir şekilde dokunmayacaksın. Bir. İki. Hanımlar özür dilerim, bunu nasıl yaparsınız bilmiyorum. Saçlar uzun çünkü. Saç kurutma makinesi kullanmayacaksın. Bu on gün boyunca saç kurutma makinesi yok. Saça kesinlikle dokunmak yok. Ve bu söylediğim tedaviyi uygula. Yani zaten on günde geçecek falan diyorum ama sen ikinci, üçüncü günde oh be diyeceksin. Allah razı olsun o çocuktan kurtuldum diyeceksin zaten. Ve ee, dediğim gibi onuncu günde artık tamamen bitecek. İşte benim saçımın son hali. Resmi de atacağım. Ee, umarım uygularsınız. Umarım birilerine ulaşır. Bu illet yağlı saç egzamasından kurtulursunuz. Ee, esenlikle kalın.